Sabiha Gökçen Havaalanı. Uçak iniyor mu? Hayır. Kaç milyon dolara mal oldu? Peki uçağın inmediği yere havaalanı yapan başka bir ülke gördünüz mü siz? Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Tuz Gölü'ne alabalık tesisi yapmaya benzer.
Havaalanını yapacaklar. Millet bahçesi olarak düşünüyor Atatürk Havalimanı'nı ayrıldıktan sonra. Bizim telefonlarımızı dinledikleri için.
Atatürk Havalimanı'nda yapılan net bir ihanettir. Bu işte yer almış herkese sesleniyorum. Bu iş talimat aldım, mecburdum diyeceğiniz bir iş değildir. Tekrar ediyorum. Bunun adı vatana ihanettir.
Orayı ne yapacağımızı onlar kalkıp böyle bir açıklama yapıyorlar. Orayı yeşil alana biz oranın planlarını dahi yaptık.
Siz mi söylemiştiniz telefonda bunu? Evet.
Siz de sorumlu olacaksınız. Bu işte bir damla mürekkebi olan herkes de vatan hainidir.
Hangi kültür merkezlerini yapacağımızı ve nasıl yapacağımızı, binaların şekli dahil olmak üzere bütün bunların hepsi hazırlandı.
Sizi kim dinliyor Sayın Kılıçdaroğlu?
Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız bunu açıklayacak.
Hele hele o pistleri kıran makinaların müteahhiti duysun. Sana ise özel ilgi göstereceğiz. Andolsun dedi.
Sabiha Gökçen Havaalanı. Uçak iniyor mu? Hayır. Kaç milyon dolara mal oldu? Peki uçağın inmediği yere havaalanı yapan başka bir ülke gördünüz mü siz? Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Tuz Gölü'ne alabalık tesisi yapmaya benzer.
Meselenin Atatürk değil, ülkenin ve milletin kazanımları olduğu izaha ihtiyaç duymayacak kadar açıktır. Türkiye'nin havayolu ulaşımındaki ve ticaretindeki hedeflerini karşılamada yetersiz kalan Atatürk Havalimanı'nın faaliyetlerine devamı, şehrin en kalabalık nüfusuna sahip bölgelerdeki etkileriyle de sürdürülemez bir hale gelmişti. Dünyanın pek çok yerinde yapıldığı gibi biz de yeni bir havalimanı inşa ederek bu sorunun çözümü yoluna gittik. Bundan bile rahatsız oldular. Bunu bile kabullenemediler. Sadece kargo bölümü Atatürk Havalimanı kadar olan İstanbul Havalimanı ülkemizin kalkınma tarihine en önemli kazanımlardan biri olarak geçmiştir. Dünyanın ilk 3 havalimanından bir tanesi. Bu gerçeği değiştirmeye kimsenin gücü de nefesi de yetmeyecektir. Atatürk Havalimanı'nın bir pisti hem orada inşa edilen hastaneye hizmet vermek hem de ihtiyaç duyulduğunda kullanılmak üzere faaliyette tutulmaktadır.
Kılıçdaroğlu'nun halktan götürülen paralarla yapıldığı bühtanıyla tarif ettiği yeni havalimanımız ise milletin cebinden tek kuruş çıkmadan inşa edilmekle kalmamış, milletin cebine para aktaran bir kaynak haline gelmiştir. Konumu, kapasitesi, teknolojisi, altyapısı ve diğer özellikleriyle dünyanın en prestijli havalimanları arasına giren bu eseri itibarsızlaştırma çabaları beyhudedir. Bununla yetinmeyip Atatürk Havalimanı'na yapacağımız millet bahçesine çevrecilik adına karşı çıkmaları ise tam bir garabet örneğidir. İstanbul'un belediye başkanı olduğum dönemde İstanbul'un şevlerine, orta şeritlerine, o zaman tabii fidan, ağaç böyle bir şey İstanbul'da yok. 1 milyon 250 bin ağaç diktik. Niye? Ağaca hasret olan İstanbul'u yeşillendirelim diye. Ya kalkıyorsun bizimle yeşilde yarışmaya yelteniyorsun. Bay Kemal, ne sen ne senin buradaki yandaşların bu tür işleri başaramazsınız. Ve buradan sesleniyorum. Şu anda başta İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere bugüne kadar kaç tane millet bahçesi yaptınız? Bize bunu ispatlayın. Bir görelim ya. Kaç tane yaptınız? Evet, bu hizmete itiraz edenin bırakınız çevreciliğini, bırakınız siyasetçiliğini, insanlığından şüphe etmek lazım. Üstelik bu zat geçmişte Atatürk Havalimanı'nda yapılacak millet bahçesini öyle bir sahiplenmişti ki bu projeyi telefonunu dinleyerek kendisinden çaldığımızı iddia edecek kadar ileri gitmişti. Ya Bay Kemal, bizim o kadar boş vaktimiz yok. İşimiz gücümüz yok, Bay Kemal dinleyeceğiz. Ya sen git işine bak ya. İşine bak. Şimdi dikilecek 132.500 ağacıyla, yürüyüş yollarıyla, yaşlı bakım evleriyle ülkemizin gururu olacak bu projeye sadece karşı çıkmakla kalmıyor, bir de buranın yabancılara satılacağı yalanıyla milleti galeyana getirmeye çalışıyor. Bir diğer taraftan da Burada konutlar yapılacakmış. Yalana bak. Ben 2013'tü yanılmıyorsam bir televizyon programında bana bu soruldu ve haşa böyle bir şeyin olması söz konusu olamaz dedim. İşte projeyi şimdi yine açıkladık. Gerçi bunlar için Almanı, İngiliz'i, Fransız'ı, Yunan'ı, Amerikalısı değil. Sadece Arap'ı, Orta Asyalısı, Afrikalısı yabancıdır. Nitekim bu zatın Bosna Hersek direnişinin efsanevi komutanı ve lideri merhum Aliya İzzetbegoviç hakkında söylediği sözler onun aslında hangi kriterlere göre bir ayrım yaptığını da gösteriyor. Biliyorsunuz Aliya aynı zamanda son dönem İslam dünyasının en önemli mütefekkirlerinden biriydi. Aliya'nın karargahını mağara diyerek kendi aklınca değersizleştirmeye çalışan bu zata en güzel cevabı Boşnak kardeşlerimizin sandıkta vereceğine inanıyorum. Bay Kemal, bak sana ben şimdi bir şey hatırlatıyorum. Dikkat et. Sen mağarada yaşayanlarla siyasi ortaklık yapıyorsun. Onlarla sen yoluna devam et. Ortaklığını sürdürdüğün o mağaradakilerin hali ortada. Ama tavsiye ediyoruz. Gel bir an önce o mağaradakilerden kurtul. Yoksa durumun iyi değil. Bu vesileyle tarihe altın harflerle yazılan Boşnak direnişinde hayatlarını kaybeden şehitleri rahmetle yad ediyorum. Merhum Aliya'nın mirası ve mücadelesinden bir haber kifayetsizlere rağmen biz vefatından hemen önce elimizi tutarak bıraktığı emanete sahip çıkmayı sürdüreceğiz.